Merhabalar. Ortalık yine toz duman. Suriye'de gerginlik var. Türkiye'de kaç gündür gittikçe dozu artan baskılar var. Ev baskınları, gözaltılar, tutuklamalar, işkence iddiaları var. Irak'ta savaş hazırlıkları var. İran'ın tehditleri var. Yani dünya Ukrayna ile uğraşırken, dünya insanlığı Ukrayna'daki savaşı izlerken, onunla meşgulken bölgesel gericilik Türkiye, İran, Irak ve Suriye'de Kürtlerle uğraşıyor. Kürtleri bastırmanın planlarını, hazırlıklarını, uygulamalarını yapıyorlar. Garip bir dönem. Kürtler uzunca bir süredir Rojava'da özellikle mesela Şam rejiminin, Suriye hükümet kurumlarının Rojava'da faaliyet göstermesine izin verdiler. Haseke'de, Kamışlı'da Esad rejiminin bir takım üsleri, bankası, ofisi bulunuyor ve bunlar uzunca bir süredir 2011'den beri faaliyetlerini rahatça sürdürüyorlardı. Fakat 14 Mart'tan itibaren Esad rejimi Halep'te yaşayan Kürtlere dönük bir ambargo uygulayınca işin rengi bir parça değişti. Halep'te de Eşrefiye ve Şeyh Maksud mahallelerinde 200 bine yakın Kürt yaşıyor ve Şam rejimi o Kürtlere dönük ağır bir ambargo uyguluyor. Yiyecek geçişine izin vermiyor, içecek geçişine izin vermiyor. En sonunda ilaç geçişine izin vermedi. Kürtler, Halep'teki Kürtler kuşatma altında ve açlık tehlikesiyle karşı karşıyalar. Özerk yönetim bu nedenle Suriye'yle bir takım görüşmeler yaptı. Ancak ne yazık ki bir sonuç alınamadı. Bunun üzerine dün Kamışlı'da ve Haseki'de harekete geçen asayiş güçleri Suriye devletine, Suriye'ye ait kurumları ele geçirdiler. Oradaki görevleri çıkardılar. Sonra tekrar onların görevlerine dönmesine izin verdiler. Asayişten bir açıklama geldi. Asayiş kurumları denetime aldık. Bir denetlemek istedik. Suriye rejiminin Halep'teki ağır ambargosuna karşı bu denetimleri ileride daha da sıkılaştırabiliriz. Aslında Asayiş şunu söylemeye çalıştı. Eğer siz Halep'te ambargoyu kaldırmaz, Halep'teki Kürtlere dönük tehdidi arttırırsanız biz de sizin buradaki varlığınıza izin vermeyiz demeye getirdi. Diplomatik olarak söylenen özü buydu. Şam rejimi buradan bir sonuç alacak mı? Acaba geri adım atacak mı? Kürtlere dönük bu ağır insani trajedilere de yol açacak olan ambargoyu kaldıracak mı? Bilinmiyor. Gerginlik devam ediyor.
Gerginlik sadece Halep'te, Rojava'da, Rakka'da değil, Suriye'nin genelinde devam ediyor. Muhtemeldir ki, daha önce de söylemiştim, bu Ukrayna meselesinden ötürü Şam rejimi, Türkiye, İran bir fırsat olarak gördükleri uluslararası konjonktürü değerlendirmek istiyorlar. Çünkü sadece Şam rejimi Kürtlere yönelik ambargoyu ağırlaştırıp ve Kürtleri kuşatmaya almadı. Bunun yanında mesela Türkiye'de de son zamanlarda ağır bir saldırı dalgası başlatıldı. Bundan birkaç gün önce hatırlayacaksınız, Kobani soruşturmasıyla ilgili 10 yıl önceki bir takım hesaplar karıştırıldı. Tam 91 kişi hakkında gözaltı kararı verildi. Ve bugün de bu gözaltına alınan 48 kişinin gözaltı süreleri tam 4 gün daha uzatıldı. Aralarında HDP maliye sorumlusu var, aralarında HDP yöneticileri var, belediye başkanları var, gazeteciler var, Amedspor'un yöneticileri var. Şimdi Kobani soruşturmasından hemen sonra bugün de yine bu sabah Diyarbakır, Batman, Bitlis, Mardin ve Urfa merkezli yeni bir operasyon yapıldı. Bu sefer de Nevroz'a katılan insanlar için gözaltı kararı verildi. Tam 105 kişi için ve yapılan ev baskınlarında 66 kişi gözaltına alındı. Baskınlar devam ediyor. Bu yayını yaptığım sürede işte bölgeyi bir taradım. Hala insanları gözaltına almak için polisler evlere, iş yerlerine operasyon düzenlemeye devam ediyorlar. Böyle bir cadı avı var. Bunun dışında da bir takım şeyler var. Bir takım yine Türkiye'de işte Silivri'de hayatını kaybeden, işkenceyle kaybeden bir ölüm vakası yaşandı. Diğer cezaevlerinde açlık grevleri başlıyor şimdi. Cezaevlerinde ağır bir insan hakları ihlalleri var, ağır bir hak ihlalleri var, ağır baskı var, işkence var. Cezaevinden feryatlar yükseliyor. Bu yüzden bazı cezaevlerinde Diyarbakır'da başta olmak üzere yeniden açlık grevleri başlıyor ki bu da çok üzücü ve çok sorunlu bir süreç. Çünkü insanlar hayatlarını tehlikeye atmaktan, hayatlarını pazarlık masasına, mücadele masasına yatırmaktan başka bir seçenek göremediler. Anlaşıldığı kadarıyla tutsakların talepleri kabul görmüyor. İdare tutsaklarla anlaşmaya, görüşmeye, bir mesele etrafında cezaevinde yaşanan sorunları çözmeye yanaşmıyor. Bu yüzden tutsaklar da açlık grevine gittiler.
Türkiye'nin operasyonları zaten devam ediyor. Yurt dışına birazdan geleceğim, hazırlıklar var. Mesela Rojava'da önceki gün yine bir SİHA saldırısı oldu. Bu sefer de Muhammed Van adlı bir SDG üyesi hayatını kaybetti. Türbesi Bey'de SDG'nin bir üssüne hava saldırısı yapıldı. Dediğim gibi SDG'nin açıklamasına göre bir üyeleri, bir SDG üyesi hayatını kaybetti. Başka yerlerde yine siyah saldırıları var, yine suikast girişimleri var, top atışları var. Ama içeride 8 Mart ve Nevroz'dan sonra bu yükselen Kürtleri, biraz dalgalanma içerisine giren Kürt kitlelerini yeniden bastırmak için çok ağır saldırılar var. Her gün bir yerde operasyon yapıyorlar. Yüzlerce kişi hakkında savcılar gözaltı kararı veriyorlar. Dediğim gibi bugün de Diyarbakır merkezli olarak 6 ilde bir operasyon başlatıldı ve 105 kişi hakkında Nevroz'daki eylemlerinden ötürü Nevroz'a katıldıkları için gözaltı kararı verildi ve bunların evleri, iş yerleri basıldı. Çoğunun yine kapıları filan kırıldı, çoğu insanların yaka paça alıp götürüldüler. Irak'a gelecek olursak, Irak'ta biliyorsunuz bir siyasal kriz var. Hükümet kurulamadı. İran'ın müdahaleleri nedeniyle bir türlü Sadır, KDP ve Sünni Arapların anlaştığı koalisyon hayata geçmedi. Önce Irak Federal Mahkemesi, sonra değişik kurumlar, zaten İran fiil olarak devreye girdi. Hükümet kurulmadı, Cumhurbaşkanı seçilemedi. Dün de İran'ın Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi çok açık, çok net bir biçimde Bağdat'ı ve Erbil'i tehdit etti. Reisi Irak Dışişleri Bakanı Hüseyin'le yaptığı görüşmenin ardından yaptığı açıklama şöyle dedi. İran, Irak'ta ve Kürdistan bölgesinde kendisine yönelik herhangi bir tehdit ve saldırıya izin vermeyecek dedi. Yani Irak'tan İran'a dönük bir tehdit yok, bir saldırı da yok. Sadece kastettikleri orada İran KDP'nin bir takım üstü var. Zaten onlar da bir saldırı, bir savaş halinde değiller. Erbil'e, Koyu'ya, o taraflara sığınmışlar. Kamplarda kalıyorlar ve İran zaten arada bir o kampları da bombalıyor. Oraya da füze yağdırıyor. Geçen sene orada bir sürü insan hayatını kaybetmişti. İran aslında Irak'taki bu yeni sürecin kendisinden bağımsız, kendi güdümünde olmayan Sadr'ın öncülük ettiği Arap Şii hareketinin, Kürtlerin ve Sünni Arapların orta bir KDP'yi sadece Bağdat'taki hükümetle ilgili değil, Türkiye ilişkileriyle de ilgili olarak da tehdit ediyor. Zaten saldırdı da geçenlerde Türkiye'ye enerji akışını sağlayacak gaz hatlarının ihalesini alan Kar Grup şirketinin sahibinin evine, iş yerine, mekanına ve daha sonra da petrol sahalarına füze yağdırdı İran. İran özellikle Azerbaycan'dan sonra Türkiye ile ilişkileri çok gerilen İran, Güney Kürdistan'da ve Irak'ta Türkiye'nin yeni alanlar, yeni manevra alanları, yeni etkinlik alanları kazanmasını ve özellikle oradaki enerji sektörü üzerinde Amerika'nın da ve İsrail'in de desteğiyle etkin olmasını istemiyor. Bu yüzden Kürtleri o da Türkiye'nin yaptığı gibi terör, saldırı, bana yönelik güvenlik tehdidi gerekçesiyle tehdit ediyor ve saldırı hazırlığı yapıyor. Eğer KDP'ye boyun eğdiremez ise açıktan müdahale edeceği mesajını veriyor ama bu konuda KDP'nin yapacağı çok fazla bir şey yok. Çünkü KDP'de Güney Kürdistan yönetimi de hükümet de sonuçta Amerika'nın uluslararası sistemin ve Irak'taki etkin Arap ve Sünni, Şii ve Sünni Arapların ortak hedefleri var. Merkezi bir Irak içerisinde yeniden bir yapılanma söz konusu. Yani İran'ın dediklerine boyun eğebilmesi için Amerika ile ilişkilerini kestirip atması lazım. Uluslararası sistemin kendisinden beklentilerini boşa çıkarması lazım ki KDP bunu yapamaz. Yaparsa da ayakta duramaz zaten. Yine İran eğer saldıramıyorsa Amerika'nın ve NATO misyonunun orada olmasından ötürüdür. Yoksa başka türlü Güney Kürdistan yönetimi ayakta kalamaz. Rojava yönetimi de öyle. Rojava yönetimine eğer Amerika'nın desteği ve uluslararası IŞİD karşıtı koalisyonun aktif koruması, güvencesi olmazsa Esad saldıracak. Esad saldırmazsa Türkiye saldıracak ya da Suriye, Türkiye, İran'ı hep birlikte saldıracaklar. Rojava'yı da boğacaklar. Yani uluslararası ilişkiler, uluslararası dayanışma Güney Kürdistan'ın ve Rojava'nın bu devletler tarafından işgal edilmesini, ortadan kaldırılmasına izin vermiyor şimdilik. Ama onlar da bundan vazgeçmiyorlar. Dediğim gibi bu Ukrayna savaşını da bir fırsat olarak değerlendirerek hem Güney Kürdistan'da hem Rojava'da Kürtleri darbelemek istiyorlar. Bütün bu süreçlerde Kürtler ne yapıyor? Kürtler birbirleriyle uğraşıyor. Yani büyük bir tehdit var. İran Güney Kürdistan'ı tehdit ediyor. Türkiye Güney Kürdistan'ı işgal ediyor. İşgal hazırlıkları yapıyor. Zaten büyük bölge elinde 30'a yakın askeri üssü var. Türkiye her taraftan Güney Kürdistan'ı kuşatmış.
Şimdi İran'da girmek istiyor. Yani Güney Kürdistan Sırat Köprüsü'nde, bıçak sırtında gidip gidip geliyor. Amerika'nın, İsrail'in, dediğim gibi Avrupa ülkelerinin desteği olmazsa Güney Kürdistan Türkiye ile İran'ın savaş alanı da olur. Birinden birinin işgaline de girebilir. Çünkü Kürtlerin gücü bunları tek başına durdurmaya yetmiyor. Kaldı ki Kürtler de kendi aralarında ciddi sıkıntılar var. Kendi aralarında sorunlar var. Hem birleşemiyorlar hem de iktidarların zaafları var, sorunlar var. Güney Kürdistan'ın çözülemeyen sorunları var. Rojava'nın çözülemeyen sorunları var. Bütün bunlar da yönetimi dışa karşı dayanmada, direnmede güçsüz kılıyor. O yüzden Kürtlerin bir dayanışma içerisinde birbirleriyle aktif bir işbirliği içerisinde olmaları gerekiyor. Fakat maalesef o da yok. Şimdi benim anladığım, bu gidişattan benim anladığım Türkiye özellikle HDP'nin kapatılması, Kürt siyasetçilerin ağır cezalarla cezalandırılması konusundaki süreci hızlandırdı. Bazı siyasal gözlemciler Türkiye'nin bir baskın seçime gideceğini de söylüyorlar. Giderler gitmezler önemli değil ama seçim meselesinden bağımsız olarak Kürtleri ve HDP'yi Türkiye'de bir darbelemek, yeniden bir darbelemek ve yeniden bir baskı altına alma siyaseti var. 6 yıldır bunu yaptılar. Sonuçta Kürtler ağır bedel ödedi. İçeride Kürtler var, sürgüne çıkan Kürtler var, hayatını kaybeden Kürtler var. Bir kuşak neredeyse şehir savaşlarında tasfiye edildi, hayatını kaybetti. Şimdi yeniden Kürtler bir toparlanma sürecine girmişlerken Türkiye yeni bir saldırı dalgasıyla, yeni bir devlet şiddetiyle bunu kırmak istiyor. Ve bu sene böyle her gün bir operasyon, bir saldırı, bir tutuklama, bir gözaltı dalgasıyla karşılaşacağız. Nereye kadar gider, nasıl olur bilinmez ama bu böyle, bu mücadele devam edecek. Kürtler kendi taleplerini ısrar etmeye, devlet de onları bastırmaya devam edecek. Ta ki bir yerde kırılıncaya kadar, nerede, nasıl, kim kırılacak onu da önümüzdeki dönemde göreceğiz. Rojava'da da şimdi bu gerginlik yükseliyor. Esad fırsatını bulsa Kürtlere saldıracak, hazırlıkları da yapıyor ama Esad'ın Kürtlere saldırması akıllıca olmaz, sonuçlu olmaz. Çünkü Esad'ın İdlib'den sonra Halep'i de kaybetme şeyi çok güçlü olasılığı. Çünkü İdlib'deki El Nusra, Türkiye'ye bağlı cihadist çeteler yoğun bir biçimde Halep'e müdahale etmeye hazırlanıyorlar. Esad Kürtlere saldırırsa çeteler El Nusra Halep'e saldıracak. Halep'in düşmesi çok kısa sürede mümkün olabilir. Esad Halep'i de kaybeder. Rojava'da da zaten istediği sonucu alamaz. Amerika güçleri Esad'ın saldırılarına sessiz kalmaz. Rusya biraz ortalığı karıştırmak isteyebilir. Ukrayna'da zorlandığı için Amerika'nın ayağına Rojava'da basmak isteyebilir. Ama Bu siyaset Esad'a hiçbir şey kazandırmaz, bir sonuç da vermez. İran'la Türkiye gerilimi yükselecek. İran'la İsrail gerilimi zaten yükseliyor. İsrail dün gece de yine Şam'da bazı yerleri füzelerle vurdu. İsrail'in Suriye'de vurduğu, Şam'da başka bölgelerde vurduğu yerler İran milislerinin yerleri. Hacı Şabi'ye bağlı güçler ya da İran'ın kendi askerleri, kendi güçleri. Bu yüzden İran'da İsrail'e cevap veremediği için Erbil'de sağda solda sözde İsrail hedefleri var diye füze saldırılarında bulunuyor. Ama Filistin'de, Lübnan'da ve Suriye'de artan İsrail-İran gerilimi giderek bir çatışma eğilimi de gösteriyor. Türkiye'de şimdi Araplarla ve İsrail'le birlikte İran'a karşı bir kamp oluşturuyor. Cemal Kaşıkçı'nın davasının Suudi Arabistan'a verilmesi bu anlamda önemliydi. Çünkü Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Katar ve Kuveyt gibi Türkiye ile anlaşmaya hazırdı ama şartı vardı. Şartı da Cemal Kaşıkçı cinayetinin kapatılmasıydı. Bu konunun kendisiyle ilgili kullanılmasının engellenmesiydi ve Erdoğan orada Suudi Krallığına boyun eğdi. Onların şartlarını kabul etti. Erdoğan da sıkışmış çünkü hem Suudilerin yatırımlarına, paralarına ihtiyacı var. Hem de aynı zamanda onların desteğiyle Rojava'da, Güney Kürdistan'da bir takım etkinlik alanları yaratma hesabı da var. Böyle bir projesi de var. Dolayısıyla kamplar giderek netleşiyor. Hazırlıklar da sürüyor. Bu sene hem Rojava'da hem Güney Kürdistan'da hem Kuzey'de Kürtlere dönük operasyonların devam edeceği anlaşılıyor. Ukrayna Savaşı ne zaman sonuçlanır, dünya nasıl bir soluk alır, ne zaman bir rahat nefes alır, başını kaldırır, başka bölgelere bakar, Kürdistan'la Kürtlerle ilgilenmek ne zaman söz konusu olur, onlar çok net görünmüyor. Çünkü dünyanın gidişatı da çok belli değil. Karanlık bir sürecin içerisinde, bir savaş ortamı içerisinde gidiyor dünya. Uluslararası alanda zaten bir gerginlik var, ekonomik kriz var. Bunun tetiklediği bir takım sosyal problemler var. İşte bütün bunlar içerisinde Kürtlere dönük tehdit yükseliyor. Bu süreçte Kürtlerin, sadece Kürtlerin kendilerine bir faydası olabilir. Kendilerini korumak için bir şeyler yapabilirler. Bunu da hiçbir Kürt örgütü, hiçbir Kürt parçası kendi başına yapamaz.
Dolayısıyla Kürtlerin bir dayanışma içinde birleşemiyorlarsa bile bu tehditlere karşı, bölgesel gericiliğin, bu sömürgeci devletlerin tehditlerine karşı bir dayanışma içinde olmaları gerekiyor. Bu tehlike bertaraf edilinceye kadar aralarındaki sorunları bir kenara bırakmaları gerekiyor. Zor görünüyor ama umutlu da olmak lazım. Umarız öyle olur. Umarız Kürtler bu seneyi çok ciddi kayıp vermeden, Kürt halkı yeni acılar, yeni travmalar yaşamadan atlatırız. Çünkü gerçekten 2016'dan bu yana Kürtler sürekli mevzi kaybediyorlar, sürekli saldırı altındalar. İşte 2016'da şehirler yerle bir edildi, 2017'de Kerkük elden gitti, 2018'de Afrin işgal edildi, 2019'da Serikaniye, Krispi işgal edildi, 20'de Şengal'e saldırılar oldu, Mahmur'a saldırılar yapıldı. Böyle son 6-7 yıldır sürekli Kürtler üzerinde bu sömürgeci devletlerin saldırıları, baskıları var ve Kürtleri sürekli gerileten, onların mevzilerini küçülten bir süreç var. İşte bunun bir önüne geçilmesi gerekiyor. Bunun için de herkesin, hepimizin sorumlu ve duyarlı davranması gerekiyor. Yeniden görüşünceye kadar sağlıklı bir gün, iyi bir hafta sonu diliyorum.